Düzce Belediye Başkanı Doktor Faruk Özlü, Kızılay esnafı ile çay simit sohbetinde bir araya geldi. Esnafların sorunlarını dinleyen Özlü notlar aldı. Işıklandırma, yağmur suyu hatları gibi problemlerin en kısa zamanda çözüme kavuşturulacağını ifade etti. Özlü mahalle ziyaretlerinin de önümüzdeki hafta başlayacağını söyleyerek seçim öncesinde mahallelerde görüşmeyi taahhüt etmiştik. Tüm mahallelerle gidip sorunları mahalleliyle birlikte görüşüp yerinde çözmeyi vaat etmiştik. Önümüzdeki hafta mahalle ziyaretlerini gerçekleştirmeye başlayacağız diye konuştu.
Seçim zamanı buraya gelmiştik. Esnafımızın bazı şikayetleri vardı. Ben geçen hafta da buraya geldim. Konuştuğumuzda gelecek hafta arkadaşlarla beraber buraya geleceğiz. Tekrar konuşacağız demiştim. Bugün geldik. Kızılay esnafının bazı sorunları var. Işıklandırma gibi, yağmur suyu hatları gibi bunları konuştuk. Notlarımızı aldık. Bunları takip edeceğiz. Gelecek ay yine geleceğiz. Aslında sadece burası değil, mahalle ziyaretlerimiz olacak. Her bir mahalleye gidip mahallelerin sorunlarını onlarla birlikte görüşmeyi, onlarla yerinde çözmeyi seçimden önce vaat etmiştik. Şu anda aslında Kızılay esnafını ziyaretimiz bunun bir başlangıcıdır. İnşallah önümüzdeki günlerde her hafta bir mahallemizde olacağız. Mahallemizde oturup mahallenin sorunlarını beraberce çözeceğiz.
Özlü Düzce Belediyesi Meclisi'nden kurulumu için onay çıkan Beltur'un turizmde hareketliliği tetikleyeceğini kaydetti. Faruk Özlü esnaflara İstanbul Caddesi'nde trafiğin düzenlenmesine ilişkin yürütülen çalışmalar hakkında da bilgiler verdi.
İstanbul Caddesi'nin kapatılması veya açılması değil, İstanbul Caddesi'ndeki trafiğin düzenlenmesine ilişkin bir çalışmamız var. Yakında bunu sizlerle paylaşacağız. Orada bir bisiklet yolu, orada araçların park edebilecekleri yerler ve trafik akışını düzenleyen bir sistem getiriyoruz. Evet, başka sorunuz yoksa teşekkür edeyim. Buyurun.
Vardı ama. <laughs> Şöyle, Düzce'de turizm faaliyetlerini yürütmek için Beltur şirketi kuruldu.
Evet, buyurun.
Bununla ilgili vatandaşları bilgilendirmek adına birkaç cümle alabilir miyiz?
Evet. Şimdi önümüzdeki günlerde Beltur'la ilgili çok güzel bir sunum yapacağım size. Beltur, Düzce'nin turizm potansiyelini tetikleyecek, Düzce'nin turizm potansiyelini harekete geçirecek olan bir girişimdir. Bir belediye şirketidir. Beltur üç görevi beraber yapacak. Bunlardan birisi belediye ait bütün sosyal tesisleri Beltur çalıştıracak. İkincisi sosyal tesisler ve tarihi mekanlarla şehir merkezi arasında ring seferleri düzenleyecek Beltur. Yine Beltur, Ankara'dan, İstanbul'dan Kastamonu, Bolu, Safranbolu gibi bölgelere yapılmakta olan turların Düzce'de de uğramasını ve Düzce'de konaklamasını sağlayacak olan bir organizasyon. Özetle Beltur, Düzce Beltur diyelim, Düzce'nin turizm potansiyelini harekete geçirecek olan önemli bir girişimdir.